Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kayra'nın oyun dünyasına. Benim oğlum bu akşam parka çıktı. Parkta arkadaşlarımızla oyun oynamak istiyoruz çünkü biz. Ve şimdi salıncak zamanı. Kayra salıncakta sallanmayı çok seviyor. Kayra, bay bay yap bakalım bir kere bize. Kayra. Bak Yağmur ablamız bay bay yapabiliyor. Evet. Sen de yap bakalım, nasıl yapıyorsun bay bayı? Evet, aferin sana. Aferin benim oğluma. Evet aşkım, aferin. Vay, yan taraftan tutmak istedin. Evet anneciğim. Aferin benim oğluma. Annem. Ha, e yapıyorsun. Uykun mu geldi yoksa senin? Aferin benim oğluma ya. Evet, abiler geçiyor. Burada çok insan var değil mi anneciğim? Park çok kalabalık. Kaydırakta kaymak ister misin? Tamam, bekle, inelim o zamansa. Hadi atla bakalım aşağıya. Hadi bakalım. Aferin. Koş bakalım. Evet, Kayra bu sefer kaydıraktan kaymak için koşuyor. Çok hızlı bir şekilde tırmanması lazım. Hadi bakalım tırman. Kaç saniyede çıkacaksın yukarıya? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 saniyede tamamladı. Aferin, çok hızlı kaydın. Arkadaşın geliyor. Çabuk çabuk bir daha çık. Kayracığım hadi anneciğim. Bir daha çıkabilirsin. Nereye gidiyorsun? Dikkat dikkat dikkat, kafamıza dikkat edelim. Kayra çok hızlı bir çocuk. Yetişmek biraz zor. Ne yapıyorsun burada? Yakaladım seni. Ne yapıyorsun anneciğim sen? Gel bakalım. Oraya mı oturmak istedin? He, evet anneciğim. Vurmak istiyorsun şu anda. Eyvah eyvah Kayra, nerelere gidiyorsun sen? Nasıl geçiyorsun oralardan? Dikkat et, dikkat et. Aferin sana. Bir daha geçmek istedi Kayra. Kayra'yı yakalamak mümkün değil arkadaşlar. Çünkü Kayra birazcık hızlı. Ve çok hızlı koşabiliyor. Ve annesinden kaçabiliyor. Kayra, seni göremiyorum. Nerelere girdin? Gel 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 gel. Dikkat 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 gel. Gel hadi bir daha kaydıraktan kayalım. Hadi bakalım koş, kaydıraktan kayacağız. Hadi tırmanalım. Hadi tırmanalım, gel beraber tırmanalım Kayra. Aferin sana ya. Sen ne kadar akıllı bir çocuksun. Koşuyor koşuyor koşuyor. Salıncağa gitti bu sefer de.
Salıncağa binmek istiyorsun. Evet aşkım gel. Gel bakalım. Gel bakalım aşkım gel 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 gel. Evet. Kayra bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Gel. Gel gel gel. Orasında abla sallanıyor. Gel. Koş bakalım. Koş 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 koş. Hayır. Hayır anneciğim. Koş. Tanımadığımız insanların yanına o kadar yaklaşmamamız lazım değil mi anneciğim? Evet. Bakalım nereye saklanmış bu çocuk? Bakalım onu görebilecek miyim? Gördüm, gördüm, gördüm Kayra'yı gördüm. Eyvah çarpıştınız neredeyse. Ters yoldan geldi abi. Evet. Hadi kay bakalım. Eyvah Kayra nasıl kaymaktı o öyle anneciğim? Efendim anneciğim? Dikkat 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 dikkat. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Kayra biraz pratik bir çocuk. Şu anda 2 yaşında. Evet haftaya doğum günü var Kayra'nın. Evet. Kayra ama senin karşında insan yok ki. Burada tek başına şey yapamazsın Tatravalli'de. Gel bakalım. Gel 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 gel. İn bakalım buradan. İn bakalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Evet çok güçlüsün oğlum. Nasıl kaldırdın onu? Evet hadi gel bakalım kalkabilecek miyiz? Oo çok güçlü. Huhu. Gel bakalım başka yere gidelim Kayra istersen. Gel çimenlere gidelim mi? Çimenlerde oynamak ister misin? Evet şu anda nereye gittiğimizi bilmiyorum gerçekten. Sadece peşinden gidiyorum ben. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Evet çok hızlı bir şekilde. Kayra bisikletin yanına gidecek galiba. Hayır hayır kaçıyor. Kayra nereye gidiyor acaba? He, çimenlere çıkmak istedik. Evet doğru. Çimenlere ne yapacaksın anneciğim? Çimenlere ne yapmak istersin? Ha, koşacaksın. Kayra çimenler çok güzel değil mi? Yemyeşil. Hani ağaç nerede Kayra? Burada mı? Evet doğru söylüyorsun. Burada da ağaçlar var. Evet. Şimdi ne yapacaksın? Ha, orada emeklemek istiyorsun. Emekle bakalım. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk istersen. Evet. Hadi şimdi beni yakalamaya çalış Kayra. Gel beni yakala gel. Ben senden kaçıyorum. Ama beni yakalayamadın sen. Ha, yoruldun galiba.
Evet, Kayra babaannesinden de kaçtı.
Gel Kayra.
Gel, gel Aras abimiz sesleniyor. Gel Aras abimizin yanına gitmek ister misin? Gel Aras abinle de oyun oynayabilirsin.
Ya çantamı da götürmüşüz.
Evet, Aras abimiz.
Yoksa dursun mu bu ya da
Gel bakalım. Evet, biz şu anda akrabalarımızla parka çıktık. Hep beraber burada keyif yapıyoruz, dinleniyoruz. Dışarısı çok sıcak çünkü.
Yürüyüşe gideceğiz. Araç anahtarı alayım.
Kayra, hadi gel. Bay bay yapmak ister misin kameraya? Bay bay, öpücük de at anneciğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kayra ile beraber bir oyun dünyası kurduk. Sizi aramızda görmek istiyoruz. Kayra bay bay yap. Kayra bay bay yap anneciğim. Evet, öpücük at. Kayra öpücük at aşkım. Ay, evet, gene Kayra kaçıyor. Galiba susamış. Ha, bu su isteme şeklimiz arkadaşlar. Bunu alırsanız iyi olur. Kayra çünkü genelde suyunu öyle istiyor. Evet, suyumuz buradaymış, verelim. Bir saniye. Aferin. Arkadaşlar biz kanalımızda yeni yeni videolar atacağız. Bizi izlerseniz çok mutlu oluruz. Kayra'yla eğlenceli bir gün geçireceğiz yarın. Değil mi anneciğim? Evet. Hadi bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın.